Cem Gürdeniz de böyle demişti. Buyurun Ramazan Hocam.
Tabii Amiralime şunu söyleyeyim. Türkiye'yi işgal edecek. Evet. Türkiye'yi işgal edebilecek güç daha anasından doğmadı. Bize biçtikleri tabuta gömeriz onları. Herkes aklını başına alacaklar. Burası Türk yurdu. 1000 yıldır buradayız. Tarihi bunu eskiye götürenler de var ama Türk yurduna şimdi onun için bizi kendi içimizden önce işte etnik, dini, mezhep, cart, curt denediler.
Hepsini denediler.
Şimdi Alevi Sünni savaşı çıkarmak istediler, olmaz.
Olmadı.
Olmadı. Olmaz. Kürt Türk denediler, olmadı, olmaz kardeşim. Benim ailemde ben Sünni Türkmen Yörük bir ailenin çocuğuyum. İkisi de gelin de var, damat da var. Ne oluyor? Ama bir şey var. İşte bizi bu şekilde numaralarla. Ama şimdi gecenin ben buradan da dürüst olayım. Aklıma gelmemişti bu yoğunluktan. Çok değerli bir devlet adamı, çok değerli bir devlet adamı hatırlattı bana. Ben kendisine buradan da teşekkür ediyorum. Bakınız. Ley hatları diye bir şey vardır.
Ha, evet.
İngiliz bilim insanı kullanmıştır. Ley hatları insanın elektromanyetik sistemle, elektrikle vücudunu etkileme sistemi, sinir sistemi. Bakınız. Herkes teknotonik fay hatlarını konuşuyor. Ama neredeyse hiç kimsenin dile getirmediği bir konu var hocam. Ley hatları var. HAARP, Starlink ve bunlar teknolojiler öncelikle manyetik haritayı, çizgileri etkiliyor. Teknotonik hatlar ile ley hatları arasında birebir etkileşim var. İnsan vücudunda bu olabiliyorsa dünyadaki bu hatlarda da bu oluyor kardeşim.
Hocam peki şimdi bizi yeni izleyenler varsa, şu an ekranlarını yeni açanlar varsa, siz diyorsunuz ki Kahramanmaraş depremi %90 Haarp kardeşim.
Evet.
Neye dayandırıyorsunuz?
Şimdi o zaman çok güzel bakın. İzin verin. Kitaptan yaptım. Yeni yazmadım ben bu kitabı. 7-8 yıl önce yazdım. Bakın. HAARP'la ilgili, yani elektromanyetik silahların maharetleri konusunda 3 önemli özellik sayacağım. Bakınız. Birincisi www.angelfire.com or bilmem var. Kitabı merak edenler kitapta var. Kaynak veriyor. ABD Hava Kuvvetleri Akademisi'nden uzmanların görüşleri. Orada Amerikan Hava Kuvvetleri'nden uzmanların görüşleri elektromanyetik silahların özelliklerini anlatıyorlar. 2.
Tamam.
Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Selim Şeker'e göre elektromanyetik silahlarla sadece uçakları değil uyduları bile düşürebilirsiniz. 3. ABD merkezi ABD'nin Alaska eyaletinin Gakona bölgesinde bulunan HAARP Efendim yüksek frekanslı dalgalı aktif auroral düşür. Bütün bunlarla ilgili dokümanlar, kitaplar, kaynaklar bize gösteriyor ki biraz önce insan vücudundaki L hatları gibi toprağın altında da L hatları var. Tetiklenebiliyor, gıdıklanabiliyor, harekete geçirilebiliyor. Zaten fay hatları biliniyor. Bunu en sıradan artık jeofizik veya jeoloji okumuş öğrenci bile biliyor bunu. O zaman bunu onlar biliyor ise bunları bu alanda bilim yapmış, araştırmış insanlar dünya üzerinde bir hegemonik mücadele olan bir dünyada bunları tetiklememesi, uğraşmaması, gıdıklaması mümkün mü kardeşim?
Mümkün değil. Rejiye bir şey söyleyeceğim. Hani arkadaşlar bir görüntü var. Zeytinliğin ikiye yarılması ve orada bir amcamız konuşuyor. Depremden önce bir patlama sesi duydum. Onu bulabilir misiniz rica ediyorum. Buyurun hocam.
Burada şeyler de çok yoğundu. Yani o deprem sonrasında ışıklar mesela gökyüzündeki ışıklar genelde olur diyorlar depremde.
Evet. Çok.
Uzmanlar diyor ki deprem sonrası bu ışıklar. Ama burada inanılmaz yoğun bir ışık. Ve de burada şüpheli olarak gözüken şeylerden bir tanesi de dediğim gibi o büyük çukurların açılması. Yani bir deprem gerçekten de bu kadar geniş çaplı derinliğinde bu kadar tahribat yapabilir mi?
Çok.
Bir. İki, o dağ meselesi mesela gerçekten yetkililer çok mesela buraya incelendi mi? Uzmanlar burayı mesela ne olarak tarif ediyor? Ben okumadım yani, tamam gittiler baktılar oraya ama gerçekten uzmanlar mı baktı? Oradan çıkan dumanlar mesela dağ.
Evet, bakar mısınız? Yani tam onu da bir bulabilirseniz çok iyi olur.
Burası korkunç bir şey yani. Gerçekten korkunç bir şey bu.
Ya mesela şu, onu da bulursanız çok iyi olur yönetmenim Ali abi. Şöyle kalkacağım. Evet. Şimdi bakar mısınız? Şu zeytinlikle şurası birleşikti yani. Hani yanlış anlamayın. Böyle bir yer kanyon oluşturmuş kendine şu anda.
Evet.
Bildiğiniz kanyon oluşmuş. Yakın görebiliyor muyuz? Evet. Yani buradaki zeytinlik orayla açılmış durumda. Ve hani kime sorsak, kime söylesek bir patlama sesinin duyulduğu.
Oradaki köylülerin tamamı büyük bir patlamanın yaşandığını zaten söylüyor. Röportajları var.
Yani o yüzden petrol kuyusu bombası mı bu denildi? Ya da faya bir şey mi atıldı? 7 kilometre olunca bir de derinliği yakın bir mesafe.
Tabii, tabii.
Petrol kuyuda da 6-6,5 kilometreymiş zaten, yine aşağı yukarı aynı.
Evet.
O yüzden biraz şüpheler uyandı açıkçası orada.
Evet.
Olabilir mi diye. Ama hani bu çok normal bir şey. Yani Türkiye'de hiç görmediğimiz bir durum yani.
Tabii.
Bu çok büyük bir patlama. Acaba kontrolden bir şey çıkmış olabilir mi? Hani bu da akla geliyor.
Her şey mümkün tabii. Burada tabii Haarp yoktur diye reddedip kesip atıp, hele bir tanesi var, çok affedersiniz ben BOK'mı yedim diye laf eden.
Evet, Celal Şengör söyleyelim. Onu şey verseniz arkadaşlar, atmıştım size. Ahmet Ercan Celal Şengör hakkında ne demiş? Onu da lütfen hazırlayın. Lütfen.
Şimdi bu profesör beyefendi en çok buna karşı çıkanlardan birisi. Bir de başka İTÜ'de bir hoca var. Kardeşim bilimde %100 red yoktur. Biraz önce fizik, klasik fizik, kuantum fiziği örneğini verdim. Batı'da en çok Amerika'da tartışılan, Avrupa'da tartışılan konulardan birisi şu Türker'cim.
Evet hocam.
Şimdi özellikle İkinci Dünya Harbi'nden sonra 1950'lerden itibaren bütün dünya sol lob ağırlıklı bir eğitime yönlendirildi. İnsan beyni sol lob pozitif bilimlere uygun, gördüğüne inanan, görmediğini reddeden bir yapıdadır. Sağ lob dil, estetik, müzik, güzel sanatlar ve inançlar, dini inançlar, felsefi inançlar vesaire. İşte burada baktığımızda şu anda bir şey soracağım. Kalple ilgili, insan beyniyle ilgili milyon milyon araştırmalar var dünyada. 2011 yılında İngiltere'de kurulan, Doğu Londra'da kurulan DeepMind diye, derin zihin diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir şirket. Startup şirketi.
Evet.
Bunu Google'un patronu 650 milyon dolar para ödeyerek satın aldı. Dediler ki kardeşim bu kadar para böyle bir şirkete verilir mi dediğinde Google'un patronu aynen şunu söyledi. 21. yüzyılın patronu kim zihne hükmederse o olacak dedi. Ama şimdi soruyorum, Haarp yok diyenler başta olmak üzere. Zihin var mı? Var. Peki bana anlatabilirler mi? Gösterebilirler mi? Tarif edebilirler mi? Edemezsiniz. Çünkü hiçbir bilim adamının zihin tarifi biriyle uyuşmuyor. Ama zihin var. Akıl var mı? Var. Bana anlatsın bakayım aklı. Tarif etsin bakayım. İşte yeni batıda tartışılan, dedim ya, bilim bilim diye 30 yıl geriden geliyorlar. Nuh Nevi'den son literatürü falan da okumuyorlar. Adam atıyor. Batı'da tartışılan konu şu. Artık tek başına pozitif bilimlerin yetmediği, bunun yerine, bunun yanında, pozitif bilimlerin yanında semavi inançların da, hatta mitolojilerin de, mesela Türk eğitiminin en büyük handikapı eğitimimizden mitolojiyi çıkarmasıdır. Mitoloji bilimdir. Efendim ilkeldir ama bilimdir. İşte bu yapı üzerine 21. yüzyıla hükmedecek olan zihindir. Bunu sadece ben de söylemiyorum. Noah Harari var ya.
Evet.
Noah Harari Homo Deus kitabında diyor ki artık, bakın artık pozitif bilimler yetersiz kalıyor. Her şeyi izah edemiyor diyor. Nitekim bunu söylediğimizde insanların en çok kullandığı argümanlardan birisi zihin. Zihin var. Ve bunun üzerine Google'un sahibi 650 milyon dolar tak diye para ödüyor. Ve bunun üzerine inanılmaz çalışmalar yapıyor.
O zaman Haarp yok demek mümkün mü?
Yani bizde bu konuya karşı müthiş bir direnç var. Ya biz demiyoruz ki, hep bunu anlatıyorum.
Bu şuna benziyor. İşte salgın zamanında da bu laboratuvar ürünü değildir dediler.
Aynı şey, aynı insanlar aynı şeyi yaptılar.
Kestirip attılar.
Yani Türkiye'de bilimsellik üzerinden bazı bilimsel gerçeklerin üstü örtülüyor, farkında değiller. Yani
Bravo, bilimsellik üzerinden.
Evet.
evet, bilimsellik kasarak aslında bilimsel gerçeklerin üstünü örtüyorlar.
Tabii. Doğru söylüyor.
Şimdi baktığın zaman koronavirüs döneminde de aynı şeyi yaptılar. Yani biz bunu gündeme taşıdığımızda özellikle mRNA teknolojisini vesaire filan bunları virüs üretildi dediğimizde televizyon ekranlarında ne dediler? Ya virüs virüs üretilmez kardeşim dediler. Yani kesinlikle reddettiler. Sonra Amerika'da bir iki çalışma başlayınca efendim olabilirmiş vesaire filan, aynı tartışmalar bugün de öyle. Ben inanıyorum ki yani bu olaylar dindikten sonra, yaralar sarıldıktan sonra bu konu gerçek anlamda gündeme gelecek. Hatta merkez medya bu harp konusunu çok ciddi tartışmaya başlayacak.
Bunlar ne zaman tartışırlar biliyor musunuz? Washington Post, işte CNN International, bunlar gündeme getirilse bizimkiler der ki
Onlar gündeme getirdiğinde tartışacak. Aynen öyle.
Aa öyleymiş der.
aa böyle bir şey varmış derler o zaman.
Öyleymiş. Bakın.
Dönüşler de olabilir.
Evet.
1990'lara kadar Batı medyasında ve bizim medyada ağırlıkla materyalizm pompalanıyordu. Materyalizm pompalanması şak diye 90'larda durdu. Niye durdu biliyor musunuz? Küresel hegemonya hesabı yapan insanlar şunu gördüler. Materyalizm ile bir yere varmak mümkün değil. Materyalizmin yerine böyle ustaca ruhçuluğu, spiritüalizmi, efendim New Age tarikatlarını monte ettiler.
Doğru. Doğru.
Ve dinleri manipüle etmeye başladılar.
Hocam şunu bir göstereyim. Bak, bu çok ilginç bir şey. Profesör Doktor Ahmet Ercan bir radyoya konuştu. Sesi de var. Ama yazısı şöyle. Celal Şengör'le bir gün karşılaştık. İstanbul'da şöyle yakışıklı bir deprem olsun, her tarafı yıksın geçirsin, bu şehri yeniden kuralım dedi bana. Böyle şey olur mu, bütün insanlar ölecek dedim. Temizlensin ya dedi. Şimdi burada da soruyorlar bunu yazan. Nüfus azaltmayı kimler istiyordu diye soruyorlar. Yani yakışıklı bir de ben şimdi dediniz ya Fransız gemileri geldi, Amerikan gemileri geldi.
Tabii. Tabii.
99 sonrası burada araştırmalar yaptı. Faylar hala bilim insanlarının çalıştığı faylar o gemilerin yaptığı araştırmalara göre şu an değerlendiriliyor.
Şimdi Türker'cim, bir insan kendisini bu topraklara bağlı hissetmiyor ise ağzına gelen lafı eder. Şimdi deprem oldu, içimiz parçalanıyor, yanıyoruz. Ben Diyarbakır'daki kardeşimle, Adıyaman'daki kardeşimle ve diğer illerdeki kardeşimle aynı duyguları hissediyorum. Şimdi İstanbul'da güzel bir deprem olsun demek, bu olsa olsa yani biliyorsunuz Anadolu insanı Mazhar Osman der, oraya girip tedavi olmayı gerektirir.
Ne tuhaf ki o bahsetmiş olduğum Dubai'de yapılan toplantıda 13-15 Şubat tarihlerinde Dünya Hükümet Zirvesi'nde Klaus Schwab, yani Dünya Ekonomik Forumu'nun kurucu başkanı, o da katıldı ve dünya nüfusunun özellikle azaltılması gerektiğine dönük çok ciddi eleştiriler yaptı. Yani azaltılsın dedi daha doğrusu. Ve 2050 yılında dünya nüfusunun 10 milyara çıkacağını ve çekilmez bir hale geleceğini ve bu insanlığın geleceğini tehlikeye attığını açık net şekilde söylüyorlar. Şimdi bu nüfus azaltma sistemine, projesine de karşı çıkıyor bazıları. Ya işte kardeşim niye azaltsınlar vesaire. Ya bunlar açık net şekilde konuşulan şeyler. Dünya nüfusu çoğaldıkça efendim işte küresel ısınma artıyor vesaire filan. Ha bundan sonra bakın bundan sonra bu küresel ısınma çokça gündeme gelecek ve emin olun depremlerin dahi bu küresel ısınmadan kaynaklandığını söyleyecekler. Çünkü bu kadar da gözlerini karartmışlar ve haklı gerekçeler üretebilmek, kendi plan ve projelerini gerçekleştirmek için olmadık şeyleri kullanıyorlar. O yüzden de ya ben bunları artık şey yapmıyorum, yani yadırgamıyorum.
Değil mi?
Bunları açık net şekilde söyleyebiliyorlar. Allah korusun İstanbul'da bir deprem meydana geldiğinde sadece insanlar ölmez. Tabii ki önceliğimiz insan, bir can olsa da, fakat Türkiye ciddi anlamda büyük bir krize girer. İşte bu Kahramanmaraş depremine de benzemez. İstanbul'daki o dedikleri işte 7.7'nin üzerinde bir deprem olursa, 7.6-7 şiddetinde bir büyüklüğünde bir deprem olursa Allah korusun işte o zaman kaos kargaşa çıkma ihtimali çok yüksek olur. Şimdi orada bunu tetikleyebilirler. Fay hatları sadece hani yer bilimlerinde kullanılmıyor.
32 arkadaşlar.
Aynı zamanda toplumlar içerisinde de fay hatları var. Bu depremde, Kahramanmaraş depreminde emin olun toplumsal fay hatlarını harekete geçirmek istediler. Eğer onu başarabilselerdi emin olun o Amerikan savaş uçak gemisi emin olun Türkiye'ye gelip demirleyecekti.
Ama başaramadılar.
Bunu net olarak söyleyebilirim.
Şimdi
Ama onu yapamadılar. Bakın onu yapamadılar.
yapamadılar.
Çünkü o Millennium Challenge projesi,
İlk günlerde kaostan faydalanmak istediler.
Tabii Türk insanının, milletin reaksiyonu onları korkuttu.
Tabii. Hemen tepki verdik çünkü. Amerikan uçak gemisi deyince hemen tepki verdik.
Millennium Challenge projesinin o projenin özelliği depremle birlikte büyük bir kaos ve kargaşa. Bak bu hiç unutmayın.
Bunun tatbikatı var. Millennium Challenge 2002'de.
Evet, büyük bir kaos kargaşa.
22 Temmuz'unda 22 gün.
Onun olması gerekir ki bahane üretebilsinler. Yani bir NATO üyesinin işte çok büyük bir krizle karşı karşıya olduğunu ifade edebilsinler ve haklı bir gerekçe üretebilsinler. Onu sağlayamadılar. Ama Allah korusun İstanbul depreminde bunu yapabilirler.
Şimdi o Hollywood